Eirion üzerinde yürüyen ilk medeniyet olan elflerin evreni yaratan ışık olduğuna inandıkları Nehra'nın Relkun olarak da bilinen ilk nefes ile karanlığa karşı egemenliği ilan ettiği üzerine kurdukları yaratılış felsefesi, onlardan sonra yeryüzüne ayak basan cüceler tarafından Ratan Alevi olarak bilindi. Elfler gökte parlayan ana yıldız Nehra'nın ışığının ve cüceler de Kazok Turar dağlarının zirvesinde bulunan Ratar sütununun sonsuzluğuna inandı. Ancak ilk çağın insan takviminde sülfün doğuşu olarak da nitelendirildiği sıfır yani Kaut tarihinden 4000 yıl kadar önceye tekabül eden zaman diliminde ilk ölüm olarak da bilinen mutlak karanlığın yaratılışın öcünü almak için Eirion'un saldırısı ışığın hükümdarlığının tartışılmaz olmadığını gösterdi bu iki kadim medeniyete. Nehra'nın evrenin dört bir köşesine nur bahşeden varlığından kopan, elflerin Simdae ismini verdiği ayın 8 evresinin her birinde Eirion'u tek tek inen 8 ejderhanın mukaddes gücüyle durdurulan sonsuz deformasyon, mutlak karanlık veya katıksız ölüm yani namı diğer Neverat, elfler ve cücelerin medeniyetine, kültürlerine, hatta günlük dillerine dahi unutulmaz yaralar bıraktı. Neverat'la olan mücadele sürecinde elfleri yalnız bırakarak dağlarına çekilen cüceler, yaraların sarılması konusunda da isteksiz kalınca iki ırk arasındaki sürtüşmeler zamanla neredeyse 250 yıl kadar süren Mahun savaşlarına evrildi. Kaut'tan 3400 yıl kadar önce o zamanlar Rohat Ovası olarak bilinen alandaki savaş sürerken yarılan gökten düşen ateşten dev kayalar yeryüzüne inerek hem savaşa son verdi hem de bugünkü Polot Gölü'nün meydana gelmesine yol açtı. Ancak bu büyük hadisenin en belirgin sonucu aynı zamanda en genç ırk olan insanların Eirion'a ayak basışını temsil etmesiydi. Yüzlerce yıl hiçbir şekilde temasa geçmeyen bu genç ırkla ilk yakınlığı gösteren bugünün Batı Ardenya'sında yaşayan Linan Delastas elfleriydi. 8 ejderhadan Simdai'nin son dördünü temsil eden, doğaya hayat veren olarak da bilinen Delastars'ın takipçileri olan bu elfler, ilkel insanlarla ilişki kurup ticaret yapmaya başlayarak birçok yönden medeniyeti gösterdiler. Genç insanoğlu bu büyüleyici ırkın yardımlarının ardından gelişerek iyice yayılmaya başladığında diğer elf krallıkları ve kavimleri çok şiddetli tepkiler gösterdiler. Özellikle tek erkek ejderha olunan Dolunay ejderhası Aerelix kız kardeşine karşı şiddetlenen nefesi eşliğinde Linan elflerine karşı taarruza geçen Gal elfleri Kral Harlian önderliğinde çarpışmayı körüklediler.
İlk büyük insan devleti olan Run kavimlerinin de desteğiyle Lilan elfleri istemeyerek de olsa kendilerini savunmaya zorlandılar. Nehra, iki evladına olan öfkesi eşliğinde göğü eşsiz bir nurla aydınlattı. Işık huzmeleri parıldarken ortaya çıkan Simdai'nin dökülen gözyaşları gibi ışıldayan yüzeyi, Aerion'a yağarken utançlarıyla tekrar tek bayrak altına giren elfler Galinan adasına göç ederek bugünkü imparatorluklarını kurdular. Adanın hemen yanı başındaki ikiz adalara ikiliyi temsilen Aeril ve Simdai isimlerini koyan Galinan elfleri nihayetinde huzura ermişken erkek Aerix ve dişi Derastaz'ın dehşetengiz ve utanç verici mücadelesine konu olan insanlar ile araları yine bozuldu. Bu iki kutsal ejderhanın nişanladığı büyülü barışın ve dengenin nihayetinde adalar arasında bulunan erilliğin ve dişilliğin iki sütunun tepesinde yanan Kehr ve Süert alevlerinin selametine bağlı olduğuna inanıldı. Ve elflerin en kutsal mekanı olarak tarihe geçti buralar. Kehr ve Suert mavi ve kırmızı renkli alevlerin evreni yaratan Nehra'nın ilk nefesi Relkun'dan meydana geldiği iddia edilse de gerçek olan tek olgu Neverat'ın tekrar dönmesi için kutsal ayın özünün ve farklı dişi yüzlerinin yok olması gerekmektedir. Elflerin inancına göre iki ad arasındaki bu iki sütunlar arasında kalan Urat Nahar Boğazı'nın altında dengede akan denizin suyu evrendeki ahengi oluşturan büyünün gücünü ihtiva ediyordu. Ve eğer bu eşsiz ikilik bozulursa karanlığın deforme anasının yeniden intikamını almak üzere yeryüzüne gelebileceğini herkes biliyordu. Büyü ihtiva eden kişinin kanı ile alevlenme metodu yani kautum'un temeli süf taşları Aerion'un en nadir ve pahalı objeleriydi. Galinan'da çok yaygın olduğu bilinen bu taşlar insan topraklarında elde edilebilen bir malzeme değildi. Bu taşlar yani elf dilinde aranarlar, elf dünyasında ulaşılması kolay olsa da onlar tarafından büyü gücünü anlamak için kullanılmazlar. Hatta dişi ve yaratıcı gücü temsil ettiğinden kimi zaman kutsal bile görülmüşlerdir. Elflerin kadim inanışlarında Nehra'nın ışığını özümseyen ilk varlık olan Simdai'nin küçük parçalarının Aerion'da süf taşlarına dönüşüne dair el yazmalarına çokça rastlanırdı. Elfler büyü gücünün doğadan geldiğini ve asla belli kalıplara sokulmaması gerektiğine inanırlardı. Tamamıyla serbest olan büyü kullanımı okullar veya kulelerde değil, yeteneği olan herkes tarafından özümsenir ve her yerde kullanılırdı. Zira elfler büyücülerine Fair Uti derler ve bunlar onların dilinde özgür efsuncular demektir.
İnsan dünyasında okullu olmamak direkt cadı veya kaçak, sahtekar büyü kullanıcısı ilan edilmek demektir ve hatta bu kişiler Polod ve kilise tarafından ölümle cezalandırırlardı genellikle. Galinan kültürü zamanında insanları sülf taşlarının kullanımı konusunda uyarmış ve ardından ticareti kesmiştir. Bunun sebebi ise yaratıcı yaşam gücünün doğanın işleyişine müdahale edilerek kullanılmasının tam zıt güçleri harekete geçirebileceği endişesidir. İnsan dünyasında bu hikmete sahip olan bir tek Valar şövalyeleri olarak geçer, yüzyıllardır bulundukları adada bununla ilgili bir şey keşfettikleri hikayeleri döner durur. Mutlak karanlığın ne olduğu hakkında yeterli hiçbir bilgi olmasa da elfler ve cüceler bu taşlardan uzak durmuştur. Zira taşların uzun süre genç insanların kanları ile sulanması sonrasında küçülmesi bu duruma delalet midir bilinmez ama insan dünyasındaki büyücülük için hayati değer taşıdığı aşikardır. Taharaki kardeşliği denen eski bir kült, tekrar karanlığın gelip hüküm süreceğine inanmış ve dini liderleri olan Tannarebilere ait 3 hançer onlar tarafından sülf yani Aranar enerjisi içeren kadınların kanları kurban işleminden sonra kabzlardaki volkanik camlar içine doldurularak Taharakilerin kutsal olarak bildikleri rehabe yani ulu meşelerin köklerine bırakılırdı. Bu işlem sadece en uzun gece olan 21 Aralık'ta yapılırdı. Ancak geçen uzun zamanda yanlış kişileri kurban etmekten ileri gidememişlerdir. Fakat insan dünyasındaki sülf varlığı arttıkça ve kanlar emildikçe azalan yaşam enerjisi bu karanlık tarikatın gözündeki perdenin giderek aralandığının habercisidir. Tüm Aerion'da bilinen Aranar ile parlayan bu taşlara enerji veren 8 kişi vardır. Bunların 6'sı Elf diyarında ve ikisi insan topraklarında halen yaşamaktadırlar. Elf dilinde Elar, Fion, Herm, Tur, Mer, Rel olarak bilinen ve onların var olduğundan beri hayatta olan bu ailelerin ilk kız çocukları ve insan diyarında elfler tarafından çok eski zamanlarda Aranar yani ilk sülf taşları ile doğrulan Relarion ve Freya ailelerinin ölümsüzlüğüyle kutsanmış ilk kızları Aerion'un tüm ışığının kaynağıdırlar. Taharakilerin en büyük amacı bu kadınları bulunup Şalop denilen kadim hançerlerle kurban edilmelidir. Ancak bu şekilde Neverat Urt veya cüce dilindeki Duras Firt yani mutlak karanlık geri gelebilir. Gökler karardığında yaşayanların bedenlerinin hızlı bir şekilde çürüdüğü ve bir süre sonra şuurlarını yitirerek karanlığın kölesi olacağı bilinen bir gerçektir.
İnsan dünyası genel olarak bir haber olsa da sadece köklü Valar şövalyeleri duruma hakimdir ve hatta Lerarion hanımı Elot Claire'i Valar'da şövalyede gizlice korumaktadırlar. Freya olarak bilinen ve şimdiki ismi Glendrun olan ailenin kutsalı Freya ise Damaril Krallığı'nda sessizce yaşamaktadır ve hiç kimse ne yerini ne de kim olduğunu bilmektedir.